Hepinize selam ponçiklerim. Bugün sizlerle birlikte dizi karakterlerini yapıyoruz. Bu zaten ben ben e, diğer karakterlerin hepsini sıfırladım. Yani gerekirse yaparım sonra. Şimdi karakter yani dizi karakterlerimizi yapmaya başlayalım. Aklımda öyle çok bir şey yok yani ne yapayım acaba, hangi saç rengi falan. Öyle insan tipi de aklımda bir şey yok. O yüzden sizinle birlikte en ince ayrıntısına kadar yapacağız. Şimdi bu bizim babamız olsun. Evet, baba yapalım ilk. Zaten uzun boylu olacak. Ten rengi zaten benim klasik. Genelde böyle ya da böyle yapıyorum. Babalar genelde esmer oluyor. Bu yüzden bu şekilde yaptım. Hepsinin ten rengi aynı yapmayacağım. Genelde hep aynı yapıyorum ama bu sefer yapmayacağım. Bir de sarışın olsun. Ya da vazgeçtim. Kahverengi olsun. İyi mi bu? Saç rengini e, sonradan değineceğim. Şimdi şunu çekelim şöyle. Saç tipine de en son değineceğim. Sakal istiyorum. Açıkçası sakal istiyorum. Ama sakal rengi siyah olsun. <laughs> Bu çok iyi. Bıyık. Şöyle böyle küçük bir sakal istiyorum. Yani sakal, bıyık fark etmez. Bu, bu da maske gibi oldu. Yok, sakal yakışmadı bu babamıza. Yok. Ben genelde zaten kirpiksiz göz yapıyorum genel olarak. Burna gelirsek burnum klasik zaten. Ten rengini böyle. Burnu da böyle yapıyorum. Zaten en iyisi bu. Ağızı da böyle olabilir. Kaşlara gelelim. Kahverengi olsun. Ama böyle bir kahverengi. Hı. Ağız çil olsun. Çil severim. Bu olabilir ama renk yok. Tamam, bu güzel. Böyle olsun direkt. Çok yakışır ama ı-ı. Babamız yaşlı değil. Bu yüzden yok. Şimdi gelelim kıyafete. Kıyafet direkt buradan seçeceğim. <laughs> Bunu giydiriyormuşum. Büyük ihtimal bunu seçeceğim. Hatta bunu mu seçsem? Bu da olabilir. Bu çok uygun değil işi için.
Bu da olabilir ama bu da olabilir. Her şey olabilir. Bu çok güzelmiş. Galiba ben bunu seçeceğim ya. Evet, şimdi bir de gözlük takalım. Ondan sonra saça yok. Vazgeçtim. Saç rengine sonra değineceğim. Saç stiline değinelim. Değinelim. Ben direkt buldum sanırsam bu olacak. Benim zaten klasik saçım budur. Ama acayip klasik oldu bu da ama yapacak bir şey yok. Böyle oldu. Hmm. Şimdi gözlük seçelim ve babamızı bitirelim. Bunu seçecektim ama babamız genç bir baba olduğu için havli bir şey seçeceğim. Havli. Geçtik mi? Havliler burada değil. Zaten biliyorum. Aa, bu da çok güzelmiş bu arada. Ama uygun değil. Ya bak, ya bunu seçeceğim ya bunu seçeceğim ve bu daha güzel. Bu yüzden bunu seçtim. Babamız bu şekilde bitti. Bu benim babama da benzedi yani bu karakter. Yani benim babama andırıyor. Şimdi gelelim. Saç stili iyi ya. Ay, rengi iyi ya. Şimdi gelelim annemize. Bu anne çok az bir şey oynayacak. Bu yüzden çok özenerek yapmayacağım. Bu esmer değil. Beyaz olsun. Saç rengi sarı olsun. Şöyle bir anne tipi. Saç stilini ben genelde yüze göre seçiyorum. Bu yüzden en sona bırakıyorum. Göz zaten kesinlikle bu. Burun zaten hepsine bunu seçiyorum. Çünkü bunu çok seviyorum. Buna bayılıyorum. Kaş rengi bu olacak. Yok, şöyle olsun. Kaşı zaten öyle olacak. Çili de olsun. Bu sefer bu olsun. Hepsine değişik değişik yapayım. Böyle. İyi. Bunu beğenmedim. Yaşlı değil. Zaten gençler. Daha yeni evli değiller ama yani o kadar da şey değiller. Bu bir iş kadını olacak. Bu yüzden iş kıyafeti giydireceğim. O sırada saçı yakıyor değil mi? En son şey yapacağım.
Şimdilik şunu giysin. Saç şeyini yapalım. Bakın bu olabilir. Hatta ben buna bayıldım direktmen. Bu, bu bayağı genç tarz. Ben direkt bunu yapıyorum ya. Ben buna bayıldım. Hiç gerek yok yani. Evet, ben direkt bunu yapıyorum. Değiştirebilirim. Ama şimdi bu kadın hemencecik çıkacak diziden. Yani bir bölüm sonra çıkacak bu. Bu. Bu yüzden neyse. Yapacak bir şey yok. Hmm. Ağzı böyle olsun. Kıyafeti de çok yakıştı gerçi ama iş kadını dedik. İyi, o zaman iş kadını olmasın bu. Bu olsun. Bir de toka takalım. İşçi. İşini bilmiyorum. Buluruz. Bu mu olsun? Hadi bu olsun mu? Hı, bu olsun. Net bu oluyor. Daha güzel var mı? Heh, bu. Bu daha güzel. Tamam. Bu da böyle. Bir de toka takacağız. Ne takalım? Bu güzel. Zaten ben klasik direkt papatya takıyorum. Bu daha çok yakıştı. Evet. Evet, annemiz de bu yani. Bu ikisi evli. Bunun saçı bayağı koyu mu oldu ya? Çok hafif açtım. Çok hafif açtım. Daha iyi. Şimdi gelelim küçük çocuğumuza. Küçük çocuk dedik. Küçük çocuk denk geldi. <laughs> Neyse. Çok beyaz tenli olmasın. O kadar beyaz tenli yakışmaz diye düşünüyorum. Böyle olsun. Ben genelde bunu ay bunu kullanıyorum. Bu yüzden bu olsun. Burun benim klasik dedim zaten. Hı. Ama bu burunları seçemiyorum. Genelde bu olsun bu yüzden. Bu ne? Kaş. Bu kızımız saç rengi bu olacak. Ama kahverengi. Saç rengini yapayım.
Bu değil. Ay. Heh, bu. Saç rengi bu. Göz bitti. Ağıza gelelim. Ben ağız genelde bunu kullanıyorum. Bu da çok tatlışmış ama bunu kullanacağım. Yok, bu olmasın. Kaşlarının çok şeyde. Ben çocuklarda kaş seçemiyorum ya. Bu da sanki kaşlarını kaldırmış gibi. Ya bu ya bu. Bu daha iyi. Şimdi bu olsun. Şimdi bakarız. Şimdi gelelim saç stiline. Bakın. Ay bu mu olsun direktmen? Ya da bu mu olsun? Bu biraz büyük, büyükler için duruyor. Bu yüzden bunu yapacağım. Bunları çok seviyorum. Bu yüzden bunları yaptım. Ama saç rengini değiştireyim ya. Böyle bu kız biraz civil cıvıl cıvıl olsun. Pembe olsun saçı. Kaşlarını sevemedim. Kaşları da böyle olsun. Hmm. Evet, bu arada bu daha çok yakıştı. Ağzı böyle. Gelelim kıyafete. Bence böyle çok yakıştı ama <laughs> maalesef olmuyor. Bu olsun. Yok, vazgeçtim. Bu da güzel. Hı. Şu elbise de çok tatlış ama hepsi çok güzel, çok tatlış. Bu, bu çok güzel, bu çok yakıştı bence. Tamam, bu olsun kıyafeti şimdilik. Zaten kıyafet alacağım bir sürü. Oysa ki daha üçüncü karakteriz, daha on bir dakika oldu. Bir sürü zaman geçti. Şu kelebek, kelebekli toka çok yakışacak. Ama ben bunu yaptım. Bu da yok, olmadı. Olmadı. Mm-mm. Hmm. Yok, bunları yapmayacağım. Şu tokamız. Hı. Tamam, bizim bunların kızı da bu olsun. Bu arada doğuştan rengi pembe değil. Boyatmışlar yani kızın isteğiyle. Ona siz takılmayın. Boş verin. Evet, bu şekilde. Gelelim bu e, bu karakterin adını söylemeyeceğim nasıl. Çünkü sürpriz olacak. Ama ipucu kötü bir karakter olacak. Bu kötü bir karakter olacak. Boyu uzun.
Saç rengi sarışın olacak. Ama böyle bir sarışın olacak. Bunu yapmayı düşünüyorum. Ama bakacağız. Gözü bu. Çok güzel bir kız yapacağım. Bu kötü karakter ama güzel bir kız olacak. Kaşları güzel, rengini şöyle. Yok, bu daha iyi. Ağzı böyle, böyle olmasın ağzı. Yakıştı da. Şöyle olsun. Aynen bu olsun. Hmm. Kıyafet de böyle güzel bir kıyafet. Çıtı pıtı olsun. Çıtı pıtı. Ay bu, bu karakter aynı bir genç kıza benzedi. Ben şu an bunu genç kız olarak kullanmak istiyorum. B- böyle kötü karakter mi olur? Hayır, böyle kötü karakter olmaz. Çok güzel oldu bu. Kötü karakter yapayım derken çok tatlış bir karakter yaptım. Aa. Benden bile güzel oldu kız. <laughs> Bunu ı-ı, değiştireceğim. Kusura bakmayın arkadaş ponçiklerim ama değiştireceğim. Bunlar olabilir mesela. Bu biraz küçüksü oldu. Bu olabilir. Bu olabilir. Şimdi bu olsun. Bu olabilir. Bu, bu da genç kız. Çok genç kız tarzı oldu. Bu olabilir. Bir kıyafet seçeyim. Böyle çıtı pıtı bir kıyafet seçeceğiz. Bu yüzden elbiselere giriyorum. Hmm. Ee, bu biraz yaşlımsı durdu. Saç stilini değiştireceğim bu arada ama kıyafet arıyorum. Bu kızımıza ne giydirdik biz? Ha, iş kıyafeti. İş kıyafetlerine bakalım. Hepsi. Tamam, bu güzel ya. Evet. Bu güzel. Bu nasıl durdu? Bu da çok güzel. Bu kıyafet de çok güzel bu arada. Bunu yaptım şimdilik. Değiştirmeyi düşünmüyorum. Bir daha elbiselere bakıyorum.
Yok, bizim kıyafet şu anda güzel. Saç stiline gelirsek bunu olabilir. Bu da olabilir. Bu da. Şimdi ben galiba bunu yapacağım. Bunu sevdim. Evet, bunu yapacağım. Bu yakıştı. Şimdi takı. Takı da bu. Kötü karakterimizin gözlüğü de. Bu biraz, bu gözlük bana şeyimsi geliyor. Yani e, titiz, böyle titiz kadınlar olur böyle. E, mesela bir müdür ve çok titiz bir müdür. Öyle geliyor bana. Bence çok andırıyor. Hmm. Gözlük takmasam mı acaba? Sadece havlu bir gözlük ara sıra takabileceği. Ara sıra takabileceği havlu bir gözlük aldım. Koydum. Yani şimdilik. Şimdi bir de bunun kızı olacak. Bir de bunun kızı olacak dedim. Küçük kız çıktı. Şansa bakın. Tamam, böyle olsun. Saç rengi de anasıyla aynı olacak. <laughs> Evet. Gözü böyle. Burnunun rengini değiştirelim. Kaşı böyle. Ağzı böyle. Bunlar yok. Kıyafette kıyafeti birazdan seçelim. Ay çok tatlış oldu ama bayağı gerçekten bu saç bir küçük çocuğa yakışmaz bence. Ama yapılabilir tabii. Bunu yapacağım sanırsam ya da buna benzer.
Bu olabilir. Saç rengi e, denemelik bu olmayacak ama saçını mor yapmayı deneyeceğim. Çok tatlış oldu. Pespembe. Tamam, şimdi kendi rengine yapalım. Saçını çok beğenemedim. Şu an saç stili bulamıyorum. Çocuklara yaptığım zaten genel saç modelleri var. Bu güzel aslında. Ama bu da çok tatlış oldu. Çünkü bu da kötü bir karakter olacak. Çok tatlış oldu böyle de. Bu. Ay bu da çok tatlış oldu. Bu zaten benim favori saç modelim. Yani favori saç modellerimden biri. Bu olsun mu? Bunda da kuyrukları var. Ay kulakları büsbük gibi gözüktü. Ama tatlış oldu. Evet, güzel oldu. Bu olsun. Bu kızımızın saçı da şimdilik pembe. Sonraki bölümlerde değiştirebilirim içime sinmezse. Karakterlerimiz bu şekilde. Yani bu kadar karakterimiz var şimdilik. Bir de hizmetçi yapacağız. Evin hizmetçisi. Hizmetçi de lazım. Hizmetçimiz kız. Saçları siyah yapacağım. Ben hiç siyah kullanmadım gibi bir şey saç konusunda. Saç stiline birazdan bakalım. Şu an içime bir şey sinmedi. Neydi bu? Burun. Burundu değil mi? Video çok uzun oldu ama zaten son şey bu. İnanmıyorum, bu ne? Burun, burun. Burunda ben ne yapıyordum? Heh, bunu yapıyordum. Unuttum bir an.
Bu saç biraz siyah değil de laciverte benzedi. Bu yüzden çok sevemedim. Hmm. Bu olsun. Hizmetçi şeylerini giyecek mecburi. Hizmetçi şeyleri burada mıydı? Unuttum. Burada yok. Burada olabilir mi? Şu kıyafet de çok güzel. Yok burada. Şu an bulamadım. Burada büyük ihtimal. Hmm. Bu olabilir. Garson şeysi olabilir. Bu olabilir. Bu olsun ya. Tamam, bu olsun. Ee, yalnız saç stiline bir daha bakalım. Bakın. Bu olsun mu? Bu olabilir. İyi, o zaman hizmetçileri de bu olsun. Evet ponçiklerim, karakterler bellendi. Bunlara e, isim önerebilirsiniz. Memnuniyet duyarım. yirmi, yirmi dört dakikada altı tane karakter yapmış bulunmaktayım. Yani inşallah karakterlerimi beğenmişsinizdir. Bir daha tanıtıyorum. Babamız, e, karısı, çocukları, tek çocukları var. Çünkü gençler, yani daha yeni evliler ama çocukları da büyüdü gördüğünüz gibi. Bu yüzden de yaşlı değiller ama genç de çok fazla sayılmazlar ama gençler yine de.
Bu da genç bir anne. Bu da genç bir annenin şeyi ama bu boşandı ve bu ikisi kötü karakter. Ve bu da evde çalışan e, çalışan yani evde çalışan hizmetçi. Bunların evinde bunların evinde çalışan bu bu bu. Bu ben zaten. Bu şekilde ponçiklerim. O zaman e, dizi hemen gelsin mi? Yani inşallah hepiniz istiyorsunuzdur. Zaten ben yorumlara bakıyorum. Birçok kişi istiyor. E, ben de çok heyecanlıyım. O zaman ponçiklerim, abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Şimdilik görüşürüz. Görüşürüz. Bay bay.